Şimdi şöyle, tabii uzun bir karantina süreci yaşadık. Pandemi sürecinde bir sürü problemlerle karşılaştık ama en önemlisi tabii herkes evindeydi. Çocuklarla anneler babalar birlikteydi. Tabii çocuklar bu noktada annesinin ve babasının gözetiminde internete girdi, çevrim içi oyunlara dahil oldu, yeni isimler aldı, kullanıcı hesapları açıldı, ondan sonra e-mail hesapları açıldı. Bunların birçoğunun annelerin yaptığını en azından kabul ediyoruz. Ama şöyle bir durum var, şimdi yeniden iş hayatı başladı. Anneler babalar evden çıktılar ve dolayısıyla çocuklar evde yine başlarında bir yetişkin olması gerekiyor ama daha çok vakit kendilerine, kendi başlarına daha çok vakit harcar hale geldiler. Şimdi burada anne ve babaya çok önemli görevler tekrar düşüyor. Biz bu uyarıları daha önce de yapmıştık ama şöyle bir şey söylüyoruz. Biz diyoruz ki çevrim içi oyunlarda, çevrim içi etkinliklerde çocuğunuzu koruma yükümlülüğü yine anne babaya ait. Bu hem bir yasal yükümlülüktür, hem etik bir kuraldır, hem de bir anne babanın yapması gereken en önemli yatırımdır. Çünkü anne babanın çocuklarına sahip çıkması lazım. Nasıl çocukları sokağa gönderirken yabancılarla konuşma, yabancılardan bir şey alma, işte seni tanımayan kişilerle konuşma, annem baban beni gönderdi, sana şunu vermemi söylediğinde alma, onlara inanmayı biz çocuklarımıza söylüyorsak artık bunu sanal dünya içinde söylemiş olmamız lazım. Bunu sık sık tekrarlıyor olmamız lazım. Çünkü artık hayatımızda iki tane dünya var. Bir gerçek dünya, bir de sanal dünya. Sanal dünyada da dışarıdaki gerçek dünyadaki kötü insanlar gibi siber zorbalar var. Dolayısıyla orada da hackerlar var. Hem çocukların hem de çocuklar üzerinden anne babanın aileye ilişkin bilgilerin elde edilmesi söz konusu. Bu da hem maddi hem de manevi olarak birçok konuda zarara sebebiyetler verebilir. Bu noktada anne baba çocuğunu karşısına alıp kişisel veri nedir? Kişisel veri ne anlama gelir? Bunun önemi nedir? Niye bunu üçüncü kişilerle paylaşmaması gerekir? Niye tanımadığı kişilere kişisel verilerini vermemesi gerektiğini izah ediyor olması lazım. Tabii burada her veli bunu nasıl yapacağını bilmiyor olabilir. Bu konuda da biz Kişisel Veriler Koruma Kurumu'nun web sitesine yönlendiriyoruz. Orada kişisel veriler, çocuklara ilişkin kişisel verilerin nasıl korunması gerektiğini hem çocukların anlayacağı dilde hem de anne babanın anlayacağı dilde bir sürü broşürler var, tanıtımlar var, videolar var, animasyonlar var. Yine çok popüler bir çizgi film üzerinden kurumun çok başarılı bir etkinliği var. Burada Veri Tayfa, Rafadan Tayfa isimli bir etkinliği söz konusu. Bu etkinliklerin takip ediliyor olması lazım. Çocukların ilgisini çekecek şekilde çocuklarımızı bilinçlendiriyor olmamız lazım. Bu çok önemli bir konu. Şimdi burada biz ne yapmamız gerekir? Belli başlı birkaç uyarımız var bizim.
Bir, diyoruz ki çevrim içi oyunlarda, etkinliklerde çocuğumuza diyeceğiz ki sen gerçek ismini, doğum tarihini, okulunu, annenin babanın adını, hangi şehirli olduğunu tanımadığın kişilere vermeyeceksin, söylemeyeceksin. Çünkü orada yazışmalar var, işte mailleşmeler var, başvurular var, diyalog kurmaya çalışıyorlar, isminden yola çıkarak bilgi edinmeye çalışıyorlar. Çünkü siber zorbalar, hackerlar bu şekilde çalışıyorlar. Onların yöntemi bu. Tabii biz bu noktada dolaşan bir sürü kurt var. Biz öyle söylüyoruz yani. Biz de aile olarak çocuklarımızı kurtlara emanet etmemeliyiz. Bunun için önlemlerimizi de artırmalıyız. E-posta adresini anneyle birlikte, babayla birlikte oluşturmalıyız. Şifresini anneyle babayla birlikte oluşturmalıyız. Hatta bunların bir posta kodunu da annenin babanın cep telefonuna yönlendirmeliyiz ki oradan biz bunları takip edelim. Yine takma adını, rumuz, nickname dediğimiz isim, geçici kullanılan isimleri, oyunda kullanılan isimlerde gerçek isimleri kullanmamalı, kullandırtmamalıyız. Çocuğumuza şu bilinci vermeliyiz. Ya senin gerçek adın ne, gerçek telefon numaran ne, ondan sonra nerede oturuyorsun diye birileri ısrarla soru sorduğunda o kişiyle konuşmaması gerektiğini, o kişiyi engellemesi gerektiğini ve bu konuda ısrarlı bir şekilde talepleri olursa o kişiye seni anneme babama söyleyeceğim, benden bu konuda isteme, arkadaşlarıma da seni uyaracağım şeklinde uyarıyor olması lazım. Çünkü oradan bir kapı açtığında bu kötü niyetli kişiler çocuğunuzu kontrol altına alıyorlar. Bu sefer ondan bir şeyler istiyorlar, fotoğraf istiyorlar, video istiyorlar, bir takım bilgiler istiyorlar. Sonra onu kullanıp seni annene babana söylerim şunu da yap deyip çocuğu bir şekilde ele geçiriyorlar. Çünkü çocuk bu bilmez. Dolayısıyla burada anne babanın gözetimi lazım. Anne baba hemen her gün çocuğunun gün içinde ne yaptığını sorması lazım. Bugün ne yaptın, bugün kimlerle oynadın, ne iş yaptın, nasıl bir etkinlik yaptın, olağanüstü bir durum oldu mu, bir gelişme oldu mu? Bunları mutlaka anne babanın çocuğuyla konuşuyor olması lazım. Her tablette, işte artık laptopta, bilgisayarda kameralar var. Kameraları kapatmasının üzerini fiziki olarak kapatması gerektiğini çocuğumuza uyarı olarak veriyor olmamız lazım. Aynı şekilde sesle ilgili ses kaydı alınabileceğini, bununla ilgili uygulamalara izin vermemesi gerektiğini, sesi kapatması gerektiğini mutlaka biz bunu çocuğumuza öğretiyor olmamız lazım. Hiç şüphesiz her anne baba çocuğunun geleceğini düşünür, çocuğuna yatırım yapar, çocuğunun ileride iyi bir yerlere gelmesi, refah halinde yaşamasını arzular, amaçlar. Bunun için de çabalar. Ama burada unutulmaması gereken bir konu var, çocuğunun kişisel verisi. Bugün ne olacak deyip kişisel verilerini sosyal medyaya yükleyenler yarın nerede karşısına çıkacağını bilemezler. Çünkü sosyal medyaya yüklediğiniz herhangi bir kişisel veri asla kaybolmuyor. Dolayısıyla farkındalığı artırmamız lazım. Çocuğumuzu bilinçlendirmemiz lazım. Biz burada velilere diyoruz ki çocuklarımıza sahip çıkalım. Çocuklarımızı, kuzularımızı kurtlara yem etmeyelim. Kurtların önüne atmayalım. Siber zorbalardan koruyalım.
Ya iyi oldu ya. Tam ben de şey yazdım arkadaşlara. Çekiyor şey.
Yok, sesli.
Ha.